Merhaba arkadaşlar. Son dakika Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücret müjdesini verdi. Asgari ücrete bir zam daha geliyor. Zam tarihi belli oldu. Bugün arkadaşlar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kayseri'de FEMAŞ metal sanayi işçileriyle bir araya geldiği buluşma programında gündeme dair açıklamalarda bulundu. Ve bu açıklamalarda asgari ücret müjdesini verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamaların asgari ücret için değerlendirmenin yapılacağını belirtti. Bakınız arkadaşlar. Sabit ücretlerin refah için tüm gelirlerde enflasyonun üzerine artışlar yaptıklarını, Ocak ayında %50 artış yaptıklarını, Temmuz'da memur ve asgari ücretlerin maaşlarını yeniden düzenlediklerini ifade etti. Daha sonra asgari ücreti net 5500 lira olarak dedi. Şu kısım arkadaşlar. Vatandaşın merakla beklemeye başladığı yeni bir zam müjdesi için konuşan Erdoğan, yılbaşında inşallah bu tabloyu yine değerlendirecek, gerekeni yine yapacağız. Vatandaşımızdan sabır bekliyorum, sizlerden destek istiyorum şeklinde konuştu. Yani arkadaşlar yılbaşında Ocak ayında asgari ücrete bir zam daha geleceği kesinleşmiş oldu. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun diyelim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.